Yeryüzünün en yüksek doruklarında yeryüzünün tanrıları oturur ve kimseyi kendilerini görmeye bırakmazlar. Yeryüzü tanrıları bir zamanlar daha alçak doruklarda otururlardı. Ama ova insanları bile kayalık ve karlı yamaçlara tırmanarak onları giderek daha yüksek doruklara çekilmek zorunda bıraktılar. Öyle ki şimdi dorukların en yükseğine çekilmiş bulunuyorlar. Denildiğine göre tanrılar daha önce bulundukları doruklardan ayrılırken Ngranek dedikleri bir dağın yamacına oyulmuş bir resim dışında kendilerinden geriye hiçbir iz bırakmamışlar. Tanrılar şimdi hiçbir insanın adımını atmadığı soğuk çöldeki bilinmeyen Kadat'a gitmiş ve insanların gelmesi durumunda kaçacak daha yüksek bir doruk kalmadığından tutumlarını sertleştirmişlerdir. Tutumlarını sertleştirmiş ve eskiden insanların kendilerini ya değiştirmek zorunda bırakmalarına izin verirken artık insanların gelmesini ya da geri dönmek üzere gelmesini yasaklamışlardır. Asanların soğuk çöldeki bilinmeyen Kadat'ı bilmemesi daha iyiydi. Yoksa bir tedbirsizlik edip oraya da tırmanmaya kalkışırlardı. Bazen yeryüzü tanrıları sıla hastalığına tutulduklarında eskiden oturdukları dağları sakin gecelerde ziyaret eder, anımsadıkları yamaçlarda eskiden olduğu gibi oynamaya çalışırken içlerini çeke çeke ağlarlardı. İnsanlar tepeleri karlı Turai Dağı'ndaki tanrıların gözyaşlarını hissetmişlerse de bu yaşların yağmur olduğunu düşünmüşler ve Lerion'un inler gibi esen sabah yelinde tanrıların iç çekişini duymuşlardı. Tanrılar bulut gemilerde seyahat etme alışkanlığındaydılar ve bilge rençberlerin hava bulutlu olduğunda bazı yüksek doruklardan uzak durmalarını sağlayan söylenceleri vardı. Çünkü tanrılar eskisi kadar yumuşak başlı değillerdi. Sky Nehri'nin ötesinde uzanan Ultar'da bir zamanlar yeryüzü tanrılarını görmeye can atan, yeryüzünün yedi gizemli kitabı konusunda derin bilgi sahibi ve uzaklardaki donmuş Lomar'ın nakotik el yazmalarından haberdar yaşlı bir adam yaşardı. Bu adamın adı Bilge Barzai idi ve köylüler onun ayın tutulduğu tuhaf bir gecede bir dağa nasıl tırmandığını anlatırlar. Barzai tanrılar hakkında o kadar çok şey biliyordu ki tanrıların ne zaman gelip ne zaman gittiklerini söyleyebiliyordu ve tanrıların o kadar çok gizini ortaya çıkarmıştı ki kendisi de bir yarı tanrı sayılırdı. Kedilerin öldürülmesine karşı o olağanüstü yasayı çıkardıklarında Ultarlılara bilgece tavsiyelerde bulunan oydu. St. John arifesinde gece yarısı kara kedilerin nereye gitmiş olduğunu genç rahip Atal'a söyleyen de yine oydu. Barzai, yeryüzü tanrıları konusunda allameydi ve onların yüzlerini de görmek hevesine kapılmıştı. Tanrılar hakkında edindiği gizli bilgilerin kendisini onların gazabından koruyacağına inanıyordu. Bu yüzden tanrıların orada olduklarını bildiği bir gece yüksek ve kayalık Hatek Kla'nın doruğuna çıkmaya karar verdi. Hatek Kla, adını aldığı Hatek'in ötesindeki kayalık çölden çok uzaktır ve orada sessiz bir tapınaktaki taş heykel gibi yükselir.
Doruğu civarında sisler her zaman daha mahzun mahzun oynaşır. Çünkü sisler tanrıların anılarıdır ve tanrılar üzerinde yaşadıkları eski günlerde Hatekla'yı severlerdi. Yeryüzü tanrıları buluttan gemileriyle sık sık Hatekla'yı ziyaret eder, pırıl pırıl parlayan ayın ışınları altında zirvede eski günleri anımsatırcasına dans ederlerken yamaçlara soluk buharlar salarlardı. Hatek köylüleri Hatekla'ya tırmanmanın her zaman kötü, solgun buharların doruğu ve ayı gizlediği gecelerde ise ölümcül olduğunu söylerler. Ama Barzai, müridi olan genç rahip Atal'la birlikte komşu Ultar'dan geldiğinde bunları önemsemedi. Atal sıradan bir hancının oğluydu. Zaman zaman korkardı ama Barzai'nin babası eski bir şatoda yaşayan bir prensti. Bu yüzden kanında batıl inançları taşımıyordu. Köylülerin korkaklığına gülüp geçti. Barzai ve Atal köylülerin yalvarıp yakarmalarına aldırış etmeden Hatek'ten ayrılıp taşlık çöle girdiler ve geceleri kamp ateşlerinin başında yeryüzü tanrıları hakkında konuştular. Günlerce yol aldılar ve Hatekla'yı mahzun sislerden halesiyle uzaktan gördüler. 13. gün dağın ıssız eteklerine vardılar ve Atal korkularından söz etti. Ama Barzai yaşlı, bilge ve korkusuzdu. Bu yüzden küflü nakotik el yazmalarında korkuyla yazıldığı gibi Sansun'un zamanından beri hiç kimsenin tırmanmamış olduğu yamacı tırmanmak üzere cesaretle öne atıldı. Yol kayalıktı. Derin yarıklar, uçurumlar ve yuvarlanan taşlar büyük bir tehlike oluşturuyordu. Daha sonra hava giderek soğudu ve karlı yerler başladı. Barzai ve Atal balta ve sopalarıyla çentikler açarak bata çıka tırmanmaya çalışırken sık sık kayıp düştüler. Sonunda hava seyreldi. Gökyüzünün rengi değişti ve tırmanıcılar soluk almada güçlük çekmeye başladılar. Ama onlar manzaranın tuhaflığına şaşarak ve ay kaybolup etrafı soğuk buharlar sardığında dorukta neler olacağını düşünüp heyecanlanarak tırmanmayı sürdürdüler. Dünyanın çatısına doğru 3 gün boyunca tırmandılar. Sonra ayın bulutların gerisinde kaybolmasını beklemek üzere konakladılar. 4 gün boyunca hiçbir bulut belirmedi ve ay gökyüzünde ve sessiz doruğun etrafındaki kasvetli ince sislerin arasından parlayıp durdu. Sonra dolunayın çıktığı 5. gece Barzai kuzey yönünde uzaklarda yoğun bulutlar gördü ve Atal'la birlikte ayağa kalkıp bulutların yaklaşmasını seyretti. Yoğun ve heybetli bulutlar ağır ağır ilerleyerek seyredenlerin yukarılarında zirvenin etrafında dolaşmaya başlayıp zirveyle ayı gözlerden gizledi. Buharlar girdaplar oluşturarak dönenir, bulutlar yoğunlaşıp hareketlenirken gözleyiciler tam bir saat boyunca gözlerini dikip seyrettiler. Yeryüzü tanrıları ile ilgili bilimlerde bilgi sahibiydi. Kulak kabartıp belirli sesleri dinledi. Ama Atal buharların ürperticiliğini ve gecenin barındırdığı dehşeti hissedip çok korktu. Barzai daha yukarılara tırmanmaya başlayıp heyecanla ona el ettiğinde Atal onu izlemekte epey duraksadı. Sis öylesine koyuydu ki yola devam etmek çok zorlaşmıştı ve Atal artık Barzai'nin peşi sıra gitmeye başlamış olmasına karşın bulutların kararttığı ay ışığında loş yamaçları tırmanan Barzai'nin gri silüetini zar zor seçebiliyordu. Barzai epey yol almıştı ve yaşına rağmen Atal'dan daha kolay tırmanıyor gibiydi. Çok güçlü, kuvvetli ve korku nedir bilmez insanlar dışında herkese çok dik gelecek yokuştan korkmadan Atal'ın zor atlayabileceği derin, karanlık yarıklarda duraksamadan tırmanıyordu. Böylece kayarak, tökezleyerek ve bazen buz tutmuş zirvelerin, dilsiz granit uçurumların büyüklüğü ve sessizliği karşısında şaşkına düşerek deliler gibi kayaları ve uçurumları aştılar. Sanki yeryüzü tanrılarının istemediği tırmanıcıların yolunu kesmek için çıkıntı yapan korkunç bir kayaya tırmanarak ansızın Atal'ın görüş alanından çıktı. Atal çok aşağılarda kalmıştı. Oraya vardığında ne yapacağını düşünürken bulutsuz zirve ve tanrıların ay ışığıyla aydınlanmış buluşma yeri çok yakınmış gibi ışığın garip bir biçimde güçlenmiş olduğunu fark etti. Çıkıntı yapan koca kayaya ve aydınlık gökyüzüne doğru tırmanırken daha önce hiç hissetmediği kadar büyük bir korku içindeydi. Sonra yukarılardan, sisin içerisinden deliler gibi haykıran Barzai'nin keyifli sesini duydu. Tanrıları duydum. Haçekla'dan eğlenen yeryüzü tanrılarının şarkı söylediğini duydum. Peygamber Barzai yeryüzü tanrılarının sesini artık biliyor. Sis seyreldi. Ay pırıl pırıl. Tanrıları gençliklerinde sevdikleri Haçekla'da dans ederken görmeliyim. Barzai'nin bilgeliği onu yeryüzü tanrılarından daha yüce kıldı. Onun iradesi karşısında tanrıların ne büyüleri ne engelleri kâr etti. Barzai tanrıları, mağrur tanrıları, gizli tanrıları, insanların kendilerini görmesini şiddetle men eden yeryüzü tanrılarını görecek. Atal, Barzai'nin duyduğu sesleri duyamıyordu. Ama çıkıntı yapan sarp kayaya artık çok yakındı ve kayada ayak basacak yerler olup olmadığını araştırıyordu. Sonra Barzai'nin sesinin daha tiz ve kuvvetli çıkmaya başladığını duydu. Sis çok seyreldi. Ay ışığı yamaca gölgeler düşürüyor. Yeryüzü tanrılarının sesleri yüksek perdeden ve delice, kendilerinden daha büyük olan bilge Barzai'nin gelişinden korkuyorlar. Yeryüzü tanrıları ay ışığı altında dans ederken ışıklar titreşiyor. Ay ışığı altında hoplayıp zıplayan ve uluyan tanrıların dans edişini göreceğim. Işıklar sönükleşti. Tanrılar korkuyorlar. Barzai bağıra bağıra bunları söylerken Atal sanki yeryüzü yasaları daha yüce yasalara boyun eğiyormuş gibi havadaki ışıkların dağılımında bir değişiklik olduğunu hissetti. Yol şimdi daha dikleşmiş olmasına rağmen yukarı doğru çıkan patikayı izlemek korku verecek kadar kolaylaşmıştı. Yanına vardığında çıkıntı yapan sarp kayanın pek engel teşkil etmediğini görerek kayanın dış bükey yüzeyinden tehlikeli bir şekilde kayarcasına yukarı tırmandı.
Ayın ışıkları tuhaf bir şekilde zayıflamıştı ve Atal sisler arasından yukarı doğru atılırken gölgeler içindeki Barzai'nin şöyle haykırdığını duydu. Ay karanlık ve tanrılar karanlıkta dans ediyorlar. Gökyüzünde dehşet var. Çünkü insanların ve yeryüzü tanrılarının hiçbir kitabında öngörülmediği şekilde ay tutuldu. Hatek Kla üzerinde bilinmeyen bir büyü var. Çünkü korku içindeki tanrıların çığlıkları kahkahaya dönüştü ve buzlu yamaçlar içine daldığım karanlık göğe doğru fırlıyor. Hey hey, en sonunda loş ışık altında yeryüzü tanrılarını görüyorum. Atal, akıl almaz diklikteki yamacı başı dönerek tırmanırken, karanlıklar içinden tekin olmayan bir ömrün acımasız tek bir anına sıkışmış dehşet ve endişesini yansıtan, ancak cehennemi andırır karabasanlar göreli birinin anlatabileceği cinsten bir çığlıkla karışık korkunç bir kahkaha duydu. Başka tanrılar, başka tanrılar, yeryüzünün zayıf tanrılarını koruyan dış cehennemin tanrıları. Başka tarafa bak, geri bas, bakma, bakma, sonsuz uçurumların intikamı, şu lanet olası Allah'ın belası kuyu, yeryüzünün merhametli tanrıları, göğe düşüyorum. Ve Atal gözlerini yumup kulaklarını tıkayarak bilinmeyen yüksekliklerin çekimine karşın aşağı atlamaya çalışırken Hatek Kla'nın üzerinde müthiş bir gürleme sesi yankılanarak ovaların iyi yürekli rençberlerini Hatek, Nir ve Ultar'ın dürüst insanlarını uyandırdı ve onların bulutların arasından hiçbir kitapta yazmayan tuhaf ay tutulmasını izlemelerine yol açtı. Ay en sonunda yeniden ortaya çıktığında ne yeryüzü tanrılarını ne de başka tanrıları görmüş olan Atal, dağın eteklerindeki karların üzerinde emniyetteydi. Küflü nakotik el yazmaları, dünyanın genç olduğu zamanlarda Sanson'un Hatekla'ya tırmandığında ağızsız, dilsiz buz ve kayadan başka bir şey bulmadığını yazar. Yine de Hategliler, Nirliler ve Ultarlılar korkularını bastırıp Bilge Barzai'yi aramak üzere gündüz gözüyle tekinsiz yamacı tırmandıklarında sanki dev bir keski marifetiyle 50 gez genişliğinde devasa tuhaf bir sembolün zirvenin kayalarına oyulmuş olduğunu gördüler. Bu sembol, derin bilgi sahibi kişilerin nakotik el yazmalarının okunamayacak kadar eski olan korkunç bölümlerinde bulunduğunu fark ettikleri bir sembolün aynısıydı. Bütün buldukları bundan ibaretti. Ne Bilge Barzai bulundu ne de kutsal rahip Atal onun ruhunun huzur bulması için dua etmeye ikna edilebildi. Dahası bugün Ultar, Nir ve Hatek halkı ay tutulmalarından korkar ve solgun buharlar geceleri dağların doruklarını ve ayı gizlediğinde duaya çıkarlar. Ve Hatek Kla üzerindeki sislerin yukarısında zaman zaman yeryüzü tanrıları eski günleri anımsatarak dans ederler. Çünkü emniyette olduklarını bilir ve bilinmeyen Kadat'tan bulut gemilerle gelerek dünyanın yeni olduğu ve insanların henüz erişilmez yerlere tırmanmaya heves etmediği eski günlerde olduğu gibi oynamayı severler.